İzmir'in Konak ilçesinde yirmi dokuz Temmuz günü, Mersinli mahallesinde meydana gelen olayda, Deniz Ö, boşanma aşamasındaki eşi Ezgi Özarslan'ın çalıştığı iş yerine geldi. İkili arasında başlayan tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Deniz Ö, belinden çıkardığı tabancayla Ezgi Özarslan'ın başına ateş edip kaçtı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ağır yaralandığı belirlenen Ezgi Özarslan, ambulansla Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Özarslan, burada yapılan müdahalelere rağmen altı gün süren hayat mücadelesini kaybetti. Dün akşam saatlerinde beyin ölümü gerçekleşen Ezgi Özarslan'ın ailesi ise genç kadının organlarını bağışlama kararı aldı. Organ bağışı konusunda Sağlık Bakanlığı'ndan onay beklendiği belirtilirken genç kadından geriye ise telefonla çekilmiş görüntüleri kaldı. Ezgi Özarslan'ı tabancayla vuran Deniz Ö'yü yakalamak için çalışma başlatılırken, katil zanlısı koca henüz gözaltına alınamadı.